Cümleten selamun aleyküm. Kıymetli takipçilerim, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Ne olup ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Sağlıklarınız, sıhhatlarınız yerinde mi arkadaşlarım? Beni de soracak olursanız başladık bakalım sip takdim eden bugün bulaşıklarımızı ne yıkamaya arkadaşlar. İpi de bulaşık birikmiş vallahi. Yedik yuduk, yedik şora sürdük, yuduk, yedik şora sürdük, yedik şora sürdük. Arkadaşlar perdeyi neyi taktım. İyice analizim oldu vallahi. Çok güzel oldu. Sevgili takipçilerim, Allah'ım herkese nasip etsin. Bazı arkadaşlar video neye gelmiyor diye sormuşsunuz da arkadaşlar işlerim vardı. Boş değildim. Ancak iki üç gündür ustalara yemek pişir, çay pişir. Ondan sonra şunu kahvaltı hazırla, şunu hazırla, bunu hazırla derken izleyicilerim bayağı bir şey ettik. Uğraşıyor arkadaşlar. Ondan sonra sevgili takipçilerim valla her şey yerli yerince oldu. Allah'ım sağlık sıhhat versin yeter ki cemil cümleye. Perdeyi de yıkadım anası. Sakız gibi oldu vallahi. <laughs> Bakayım da bir de bulaşık makinesi alacağım vallahi. Havaya koydum. Sizler ne olup ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Rafet vallahi nasıl yoruldu. Her temizlikler bana bakıyor. Her işler bana bakıyor vallahi. Haydi yapma, haydi yıkama. Vallahi yoruk yoruk yoruluyorum arkadaşlar. Ağzım ayrılıp kalıyor. Hep temizle, hep iyileştir. Ondan sonra arkadaşlar geri pişir, geri taşır. Vallahi inanır mısınız? Yemek pişir, çay pişir, geri dön temizlik yap. Ondan sonra çığıma Menemen yaptım sabahın, ondan sonra arkadaşlar menemen yaptım bir. Ondan sonra şeyime işleri güçleri gördü yenin hesabı. Vallahi billahi dan demeden akşam oluyor. Vallahi bu mutfaktan çıkamıyorum. Ekmek çarpsın, inanır mısınız arkadaşlar siz? Vallahi mutfaktan çıkamıyorum ben. Sizleri bilmiyorum. Şuraya koya durayım incilik. Bir eski dolabı götürmeye geldiler mi arkadaşlar? Ondan sonra mermerci geldi mi yeniden? Bir eksik yeri kalmışmış, onu yaptı gitti mi? Geri öteki dolabı götürmeye geldiler mi? Hacer ablayla Bengül abla. Eski dolabı verdim birine hayrıma arkadaşlar vallahi. Ondan sonra kullansın diye hayrıma verdim, ne yapayım aman. Hayır ellerimiz harcama gidiyor. Akşama kadar hayır mı yapıyor? Verdim kullanıyor. Ne oluyor? Ne olacak? Olsun varım. O da buhare yazık. Gel gelelim fasulyelerin faydalarına. İyi dolabı karıştırdık ha, sinirleri nereye koyacak ya? İyi güzel sinirleri. Tüpün olduğu yere sokarız biz de sinirlerini görelim. Alırsa. Alırsa siniye korur şura. Sevgili takipçilerim, dışarıda bir bezim var, onu getireyim. Ondan sonra dışarıdan şeyim var, bulaşığı durulamaya. Şöyle şunu sereyim arkadaşlar da durulayıvereyim, kaldırayım ortadan bardaklarımı neyi. Hemence kaldırayım da dolabımın gözüne geri koyayım bunları. Kaşıklar da yerlerine konacak.
Hemence toplayıvereyim de. Arkadaşlar, ilerleyen saatlerde görüşeceğiz sizlerle bacılarım. Rafet kardeşimiz 5 dakika taş yapar ha. Aman ne öğrenim hemen kullanma dediler ha. Mecbur kullanmak zorundayım. Her taraf bulaşık. Vallahi her taraf bulaşık, mecbur kullanmak zorundayım. Ne yapayım? Bulaşığı da yıkayayım, dışarıdan yıkayayım arkadaşlar, dondum. Zaten soğuk dışarı. Yıkayayım da hemen kaldırıvereyim ha. Bıçakla karnımıza gidecek maşallah. İşte bitti. Yundun kel kız darandın bile al. Yıkanacağında ne var? Kaplarımın. Neyse kıymetli takipçilerim. İlerleyen saatlerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Rafet'in kanalında kalın. Abone olmayı da beğeniler yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Kıymetli takipçilerim, kanalıma beğeniler yapıp aboneler olmayı unutmayalım. İlerleyen saatlerde görüşürüz arkadaşlar. Tekrardan merhabalar değerli izleyicilerim. Mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Şöyle ben saklama kaplarına bulgurumu neyi koyayım. Değerli izleyicilerim, toz biberimi, bulgurumu, ondan sonra çayımı, şekerimi şuraya bir koyayım arkadaşlar şöyle. Baharatlık alınacak daha sonra izleyicilerim. Şöyle şuraya sıralayayım.
Bunun ağzını kapatayım, geri yerine koyayım. Şuna şeker mi? Şeker konacak buna. Arkadaşlar. Oradan alır koyarız şekerimizi neyi. Doldurayım kavanozlara da. Sildim, süpürdüm, yıkadım. Bunları dolap taktırmadan aldıydım arkadaşlar. Şuna da toz biber koyayım. İçine de bir kaşık. Şöyle toz biberimi de koydum bacılarım. Bu da pek gevşek ya. Vallahi bu niye böyle gevşemiş? Bir yandan elim yemek hazırlar mı? Bir yandan böyle iş görür müyüm arkadaşlar? Şu da biberim. Şuna da bir çay koyayım arkadaşlar. İçine de kaşığını koyayım. Şuna koyayım çay da. Şuna da şehriyelerini koyayım. İnce kotelik bulgur var. Buna kotelik bulguru koyayım arkadaşlar şöyle. Bunları unuttuydum bak. İnce köftelik bulgur. Yarın koteneyi çekersek robotuna. Bu da köftelik bulgur ince. Değerli takipçilerim. Ha, şuna da çay koydum mu? Şehriyeler de paketine dursun arkadaşlar. Ondan sonra tamam. Tamam. İşte bitti.
Heh. Bu da çayım şekerim arkadaşlar. Tamam, gördünüz mü? Şöyle değerli izleyicilerim bakın size göstereyim be. Bakın arkadaşlar gördünüz mü? Rafet kardeşiniz yaptı, gördünüz mü? Değerli izleyicilerim. Koydum kavanozlarından arkadaşlar. Bakın bulgur, çorbalık, şeker, çay, biber. Ondan sonra bir kavanozda da karabiberine şey koyacağım arkadaşlar. İnci de o da yok, onu da alayım da karabiberi öyle. Sevgili takipçilerim, karabiber aldıktan sonra da koyacağım. O zaman da çekerim. Şurada şunları koydum bakın arkadaşlar. Tuzumu, kahvemi, şekerimi de onlar da oraya koydum. Ondan sonra hep iyileştirdim. Bakın arkadaşlar şöyle. İyileştiriyorum işte. Şöyle bakın değerli takipçilerim. Gördünüz mü? Kıymetli bacılar. Tekrardan şöyle de fırınımı şuraya koydum arkadaşlar. Şöyle de mutfak dolabımın içi yerleştirdim. Allah'ım can sağlığı versin. Tabaklarımı ne yerleştirdim ben. Bacılarım, Rafet kardeşiniz böyle işte. Hep yerleştirdim, hep hep. Gördünüz mü? Hepten yerleştirdim. Rafet kardeşiniz boş durur mu? Şu kahveliği de sileyim de sunumluk yanına öteberi koymaya. Şuraya koyayım yine lazım olur. Lokum neyi koru kahvenin yanına bir gelen giden olur. Ondan sonra. Aha, oraya koyalım o dursun. Şunu da yerine koyalım. Şunları da yerine koyalım arkadaşlar. Tamam, o da oraya kondu. Bu da oraya dursun ha. Şu da şuranın gayrı yemek pişti mi kaşık konacak ona. Şunlara da yağ çekilecek. Arkadaşlar şu şekerini çay yerine koyayım. Sevgili bacılarım. Onu da yerine koyduk. Saklama kaplarına yer kalmıyordu. Onlar da güzelce yerleştirme yapacağım ince. Onlar da şurada tüpün olduğu yerde yer var. Tüp giderse şöyle saklama kaplarını da şuralara koyacağım arkadaşlar. Şunu da şöyle kapatayım incelik.
Şunu da şöyle şuraya koyalım. Ondan sonra şunlar da yerinde. Şunlar da şöyle şöyle pencerenin önüne koyacağım. Önce silikon çekili. Ondan sonra bir şey ne olur arkadaşlar. Şöyle koyayım incilik. Şunları da çöpe batayım. Heh. Şunları da şöyle koyayım. İşte bitti bacılarım. Rafet kardeşiniz bu önde. Bu işlerle uğraştı. Şu peçeteyi de şöyle koyalım. Ha. Şuna da yağ çekeceğim arkadaşlar. Şunlara da yağ çekeyim bir şöyle. Kıymetli takipçilerim. Yağımı da çekeyim şöyle. Ondan sonra her işler olsun. Onu da buraya koyalım. Her şeyin başına vardın mı lazım olan bu evveli arkadaşlar. Tavanın yanına varacaksın, yağın yanına varacaksın, her şeyin yanına varacaksın. İnci değerli takipçilerim, benim honi var. Honiyle çekerim yağı. Şöyle bakın. Şu honi. Arkadaşlar şöyle yağı çekerim. Onu niye boşalttınız diye soracak olursanız bunu doldurayım diye tam. Onu da onun ağzı büyük diye boşalttım arkadaşlar. Sonra aklıma geldi honi. Mutfak heyecanlandırdı bizi bazen. Heyecan yapıyor vallahi, ne oluyor? Yağ çek, yemek pişir. Ondan sonra onu oraya koy, onu oraya koy, onu oradan getir, onu oradan götür. Vallahi yoruk, yoruk, yoruldum çok şükür bunlara. Allah'ım tatlı telaşlar versin Rabbim, sağlık sıhhat versin. Tamam. Yağdanlığımıza ağzını kapatalım da kardeş var arkadaşlar. Her zaman yağ alınmaya gidilmez.
Her gün yağ alınmaya gidilmez bacılarım. Yorganına göre ayağını uzatacaksın. Ha? Şöyle. Şunları bir şuradan alayım. Vallahi ben var ya, benim aklıma bir şey geldi. Şurada benim şey vardı. Şunların içine sığar mı ki şu? Sığmadı arkadaşlar. İlazım olur saklama kabı da. Her şeyi yerli yerince yerleştirmezsem ben rahat edemem. Bacılarım her şey yerine yerleşecek. Bitmez şöyle dursun. Heh. Şu da şurada dursun şöyle. Öteberi koyuyorum üstüne. Tamam incelik. Arkadaşlar şöyle şuralarda kurulama yapıvereyim. Şu yolluğumu da yine vazgeçilmez yolluğumu da şuraya sereyim arkadaşlar. Şöyle halımın başı kirlenmesin ha. Şöyle dursun şura yine. Sevgili takipçilerim. Bunu da sobanın üstüne koyayım da kurusun. Bunu da buralara kuruladım ya. Neyse arkadaşlar. Kıymetli değerli takipçilerim. Biberlerimi, tuzlarımı, çaylarımı, şeylerimi, öteberlerimi koydum. Yağlarımı çektim. Mutfağımı temizledim. Şu bezimi de yıkayayım arkadaşlar. Şunu sonra bulaşığıyla yıkarım.
Bir videomuzun sonunda yeni mutfağımızdan siz değerli arkadaşlarıma saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Şunu da şuraya şöyle sereyim, fazla nemli. Fazla şey değil de kulpundan takayım da kurusun. Yağ çakmaz arkadaşlar. Vallahi bu mutfağımı şöyle gördünüz mü, tezgahımı yine cıncık gibi temizledim. Cıncık gibi arkadaşlar. İşim bu benim, işim temizlik. Temizlik imanın yarısı. Vallahi her şeyim böyle cincik gibi temiz olacak. Arkadaşlar şurada bir şöyle bir sini koyayım. Vallahi şuna bak, her şeyin yakışığı vallahi. Şurada 3-4 çatal koyayım. 2-3 de kaşık koyayım, yoğurt koyayım. Pekmez koyayım arkadaşlar şuradan. Şöyle. Ondan sonra cima bir değerli bacılarım. Kaseme de bir yoğurt koyayım. Kapağı açılırmış. Kaseye de bir yoğurt koyayım. Ondan sonra tavuğum pişene kadar tavuk pişiyor arkadaşlar. Şurada da tepsimi çıkartayım. Ocağımı ona koyayım. Heh, tepsilerimi ne yerleştirdim vallahi. Arkadaşlarım, kıymetli takipçilerim. Bir videomuzun daha sonuna mutfağımdan siz değerli izleyicilerime sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum. Yepyeni mutfağımdan, yepyeni evimden siz değerli arkadaşlarıma saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımızda kalın. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı akşamlarınız olsun. Hayırlı günleriniz olsun. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla kalın, kanalımda kalın. Allah'a emanet olun.